Yeni gün yeni soru diyoruz sevgili takipçilerimiz ve sevgili gençler. Şimdi sorumuz şöyle. Rakamları sıfırdan farklı 4 basamaklı AB AB sayısının kendisi 4 ile hem rakamlarının toplamı hem de çarpımı 9 ile tam bölünebilmektedir. Buna göre B eksi A nedir? Gençler bu soruda yine 2023 KPSS lisansta çıkmış bir soru. Şimdi sorumuza başlayalım. Nereden başlayalım? Öncelikle bölünebilme kurallarını bir hatırlayalım. Burada ne diyor? 4 ile bölünebilmekten bahsediyor. Bir de 9 ile bölünebilmekten bahsediyor. O zaman sayımızı bir yazalım. Ne diyor? Sıfırdan farklı. Yani benim şu sayım AB, AB. Dikkat edin, tekrar eden rakamlardan oluşuyor. Ve bu 4'e tam olarak bölünüyor. Yani kalansız bölünüyor. Peki 4'e kalansız bölünmenin kuralı neydi? Birler ve onlar basamağı, yani son iki basamağı 4'ün katı olmalıydı. Aksi takdirde bölünmezdi. Başka ne diyor? Ve diyor ki hem rakamlarının toplamı, yani A artı B artı A artı B. Neye bölünüyormuş rakamların toplamı? Şöyle bir düzenlersek 2A artı 2B, bunu da iki parantezine alırsam A artı B neye bölünüyormuş? 9'a, yani 9'un katına. O zaman ben bu sayının 9'a bölünebilmesi için şimdi herhangi bir sayı, bakın 2 var burada, 2 ile ben neyi çarparsam 9'a bölünmesi lazım. O zaman A artı B'nin mutlaka 9 olması gerektiğini biliyorum. Şu ikisinin. Devam ediyorum. Aynı zamanda bir de çarpımları diyor. Yani A çarpı B çarpı A çarpı B. Peki bu neye eşit? A kare. Neden? Çünkü iki tane A var. Çarpı B kare. Ve bunlar da neye eşitmiş? 9'a. 9'a tam bölünüyor. Yani şuna da 9'un katı diyebilirim. Şimdi gençler bunu yaptıktan sonra hareket noktam şurası. A artı B'nin 9 olacağı sayıları bir yazalım bakalım. 1 ile 8 toplamları 9'dur ama bakıyorum 18 4'e bölünmez. Başka tersinden düşünüyorum, 81 tek olduğu için bölünmez. Başka 2 ile 7 27 bölünmez. Neden? Birler basamağı tek. 72 bir beklesin bakalım, toplamları 9. Başka 63.
3 bölünmez. Neden? Birler basamağı 3. Mutlaka çift olması gerekiyor 4'e bölünebilmesi için. 4'ün katı dedik çünkü. Başka 36. Başka 54. Başka 45. Bakın tersinden yazıyorum ve tek olanları çiziyorum ve bunu özellikle görün diye söylüyorum. Şimdi benim elimde 72, 54 ve 36 sayıları var. Toplamları 9. Şimdi bunlardan hangisi olabilir diye bakıyorum. 72 4'e bölünebilir mi? Evet, bölünebilir. Bu bir beklesin. 54 4'e bölünmez. Bunu da eledik. 36 4'e bölünür. O zaman diyorum ki işlemimin cevabı ya 72 ya da 36. Şimdi 72'ye bakıyorum. Şu kuralı sağlıyor. Yani toplamları 9'un katı. 36 da sağlıyor. Gelelim şu kurala, yani çarpımlarına. Şimdi 7 ne demiştik? 7'nin karesi çarpı 2'nin karesi. Diğeri 3'ün karesi çarpı 6'nın karesi. Şimdi en son kuralımız için bakıyorum. Şunun için. 7'nin karesi 49 çarpı 4. Eledim. Neden 49 4'e bölünmez? 3'ün karesi 4'e demiyorum gençler, 9'a bakıyoruz. Affedersiniz. Şimdi geldim 3'ün karesi 9, 6'nın karesi 36. Her ikisi de 9'a bölündüğüne göre benim burada almam gereken rakamlar neymiş demek ki? 3 ve 6. Şunları da silelim, temizleyelim. Gereksiz bir kirlilik olmasın. O zaman alacağım sayı AB, AB sayısı 3, 6, 3, 6. Yani benim sayım 3636. Bize ne diyor? B diyor. 6 eksi 3 eşittir nedir diyor ve işlemimizin sonucunu 3 olarak buluyoruz. Mantığını anladıktan sonra zor bir soru olmadığını görüyoruz.